Merhaba, ben ESRA COŞKUN. on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde Matematik ve Fen Bilimleri Eğitimi Anabilim Dalı'nda yüksek lisans öğrencisiyim. E, bugünkü sunumda sizlere örnek olay araştırmalarını anlatacağım. E, sunumun içeriğine bakacak olduğumuzda ilk önce tarihsel gelişimiyle başlayacağım. Daha sonra tanımından, özelliklerinden ve türlerinden bahsedeceğim. Sonrasında ise örnek olay araştırmalarının sürecini, avantaj ve dezavantajlarını ve son olarak da bu alanda yapılan çalışmalara örnekler vererek sunumu tamamlayacağım.
Çok. Anlatılacak şeyler çok.
İçeriye baktığımızda biraz uzun gibi duruyor. Umarım keyifli bir süreç olur bizim için. E, ülkemizde örnek olay araştırmalarının pek çok isimle yer aldığını görmekteyiz. Özel durum çalışması, vaka çalışması, olay inceleme, örnek olay inceleme ve durum çalışması gibi isimlerdir bunlar. E, bu sunumda daha çok örnek olay araştırması ve durum çalışması isimlerini kullanacağız. Tarihsel gelişimine bakacak olduğumuzda başlarda ilk önce hukuk ve tıp e, alanında kullanılmaya başlanmıştır. Daha sonra tüm alanlarda bu çalışmalara yer verilmiştir. E, sosyal bilimler alanında bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, e, bin dokuz yüz yetmişlerin başında ise eğitim alanında kullanılmaya başlanmıştır. Ancak eğitim alanında tam anlamıyla kullanımı bin dokuz yüz seksenli yıllardadır. Şimdi örnek olay araştırmalarının tanımlarına bakacağız. E, tıpkı mimaride yapılan ayrıntılı bir çalışma gibi bilgi toplama, toplanan bilgileri organize etme, yorumlama, araştırma bulgularına ulaşma gibi basamakları içeren sistematik desen türlerinden biridir. E, başka bir tanımlamayla güncel bir olguyu kendi gerçek yaşam çerçevesinde çalışan olgu ve içinde bulunduğu içerik arasındaki sınırların kesin hatlarıyla belirgin olmadığı ve birden fazla kanıt ve veri kaynağının mevcut olduğu durumlarda kullanılan görgülü bir araştırma yöntemidir. E, tahlilli kişi dediğim yerlerde sunumla ilgili sorulara yer verdim. Buradaki sorumda bir önceki slaytta yer alan görgülü araştırma tanımıydı. Görgülü araştırma, deney ve gözleme dayalı olan araştırmalardır. Ee, örnek olay karmaşık, özel ve ilginç bir olgunun, durumun kendi koşulları içerisinde incelenmesi olarak da tanımlanabilir. Bu yöntemde güncel bir olgu, olay, durum ya da grubun detaylı bir şekilde incelenmesi gerekmektedir. Bunun için de olayın bütün olarak ele alınması gerekmektedir. Peki bu durum çalışmalarını ne zaman kullanacağız biz? Çalışmanın odağında ne, nasıl, niçin sorularının cevabı varsa eğer bu çalışmaları kullanacağız. Çalışmaya katılanların davranışları kontrol edilemiyorsa, içeriksel koşullar değiştirilmek isteniyorsa ya da olay ve içerik arasındaki sınırlar açık değilse biz bu durum çalışmalarına yer vereceğiz. Şimdi karikatürle devam etmek istiyorum.
Hayırdır Ali, niçin ağlıyorsun? Sorma Ahmet, çok kötü bir şey oldu. Ne oldu söylesene. Kaza yaptım, yeni aracım pert oldu. Tüh, çok üzüldüm. Nasıl oldu peki? Yerler ıslaktı, duramadım, kamyona çarptım. Bu karikatürde gördüğünüz gibi Ahmet, Ali'nin başına gelen olayda niye ağladığını sorgulamaya başlamış ve bunun için bazı sorular yöneltmiş ona. Niçin, ne, nasıl? Bu soruları gördüğümüzde bizim çalışmamızın durum çalışması olacağından bahsetmişti daha önce de. Şimdi örnek olay araştırmalarının özelliklerine yer vereceğiz. Ee, örnek olay araştırmasının pek çok araştırma yönteminden ayırıcı özelliği eğitimin çeşitli konularını anlamada özellikle ne, nasıl, niçin soruları yöneltildiğinde bunlara cevap bulabilmesidir. Ee, hem nitel hem de nicel e, araştırmalar içerisinde yer alır. E, çok kapsamlıdır ve konuları değişkenlik gösterebilir. E, incelenecek olay ve durum kendi doğal kapsamında, yani geçtiği yerde ve zamanda sınırlı olarak araştırılır. Araştırılan durum hakkında zengin bir şekilde açıklayıcı bilgiler sunar. Çünkü derin ve çeşitli e, bilgi kaynaklarından beslenmektedir. Mevcut alan yazının iyi bir şekilde taranması gerekiyor bu çalışmayı yapmamız için. Ve bu yöntemde birden çok veri toplama aracının kullanılması gerekmektedir. Çünkü bir veri aracı kendi başına asla yeterli olmayacaktır. Buradaki sorum da e, örnek olay araştırmalarının hangi yöntemlerde kullanıldığıydı. Hem nitel hem de nicel araştırma yöntemleri içerisinde kullanılabiliyor. Ama nitel araştırmalara daha yakın bir araştırmadır. Şimdi örnek olay araştırmalarının türlerine yer vereceğiz. Ee, Büyüköztürk'ün kitabında altı türden bahsediyordu. Bu şekilde aldım. Tarihsel örgütleme, gözlemsel, hayat hikayesi, durum analizi, çoklu durum ve çoklu alan. Şimdi bu türleri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Tarihsel örgütlemeye baktığımızda özel bir kuruluşun e, zamana bağlı süreçleri üzerine odaklanmaktadır ve kuruluşun gelişimi aşama aşama belirlenmektedir. Gözlemselde bir olgu ya da olgunun bazı boyutlar üzerine yapılacak olan çalışmada verilerin toplanması için öncelikli bir yöntemdir. Bu gözlemlediğimiz ortam bir okul ya da okuldaki sınıflar da olabilir. Hayat hikayesi birinci kişinin ağzından çıkan anlatımların başka bir kişi tarafından tanımlanması, tamamlanmasıdır. Burada birinci kişi atıfta bulunarak yapılır bu çalışma. Durum analizi özel bir olayın farklı bakış açıları kullanılarak incelenmesidir. Buna örnek verecek olursak da e, öğrencilerin ebeveyn kayıplarıyla nasıl başa çıktıklarını inceleyebiliriz. Çoklu durumda birbirinden bağımsız e, olgular incelenmektedir. Çoklu alanda ise genellikle kuram geliştirmek için birçok alan ya da katılımcı kullanılır.
Ee, biraz önceki altı aşama Büyüköztürk'ün e, bahsettiği aşamaydı. Debay ise farklı altı aşamadan bahsetmektedir. Bunlar açıklayıcı, tanımlayıcı, keşfetmeye dayalı, kritik olay durum çalışmaları, program yürütme durum çalışmaları, programın etkilerine dayalı durum çalışmaları ve birikimli durum çalışmalarıdır. Bogdan ve Biklen ise sekiz e, türde incelemiştir. Gözleme dayalı durum çalışması, yaşam tarihi, belgeler, organizasyonların gelişimini inceleyen durum çalışmaları, durum analizi, mikroetnografi, çok vakalı çalışmalar ve karşılaştırmalı vaka çalışmalarıdır. Şimdi örnek olay araştırmasının sürecinden bahsedeceğiz. E, bu araştırmanın yapılması için ilk önce bazı adımların atılması gerekiyor. İlgili alan yazını okumak gerekiyor. E, durum ve durumları kendi bağlamlarında tanımlamamız gerekiyor ve genel amacın neler olduğuna en başta karar vermemiz gerekiyor. Bu adımlara yeterince zaman ayrılmazsa araştırmamızın temeli sağlam olmayacaktır ve araştırmamızı gerekli ölçüde gerçekleştiremeyeceğiz ve bu da zaman kaybına neden olur. İlk adımlar atıldıktan sonra bazı izlenmesi gereken aşamalar vardır. Ee, Yıldırım ve Şimşek iki bin on birde yaptığı çalışmada bu aşamayı sekiz başlık altında toplamıştır. Bu başlıklara bakacak olursak e, önce araştırma probleminin geliştirilmesi, sonrasında alt problemlerin geliştirilmesi, analiz biriminin saptanması, çalışılacak durumun belirlenmesi, daha sonra çalışmaya katılacak kişilerin belirlenmesi, verilerin, verilerin toplanması ve toplanan verilerin alt problemlerle ilişkilendirilmesi gerekiyor. Sonra verilerin analiz edilmesi ve yorumlanması, en son olarak, olarak ise e, tüm çalışmanın raporlaştırılması gerekiyor.
Hayırdır? Bu suratlar ne böyle? Bitse de gitsek der gibi. Arkadaşlar daha mesai bitmedi.
Biraz uzun bir sunum gibi, sıkıcı olmaması açısından kısa kısa videolara yer verdim. Şimdi örnek olay araştırmalarının avantaj ve dezavantajlarından bahsedeceğiz. E, avantajlarından aslında özelliklerini anlatırken bahsetmiştik. Ee, örnek olay araştırması yönteminin bilimsel faydası keşifler için yeni yollar açabilmesinde saklıdır. Takibinde kullanılabilecek çalışmalarda hipotezlere zemin hazırlamak için kullanılır. Kapsam ya da kişi bazında araştırma yapıldığı için oldukça kapsamlı bir araştırmadır. Ee, çok farklı açılardan bakıldığı için bütüncül resmi görmeyi sağlamaktadır. Dezavantajlarına baktığımızda ise araştırmacı sonuçları açıklayıp, açıklayıp yorumlarken ön yargılı davranabilir. Bu da nesnelliğe karşıdır. Ee, örnek olayla ilgili elde edilen ilkelerin genellenebilme araştırma derecesi oldukça düşüktür. Hatta bazen hiç genellenememektedir.
Avantajlarından devam edecek olursak, bir bütün olarak düşünüldüğünde daha sonraki yorumlamaları yapmak için zengin bir materyal arşivi oluşturuyor bizim için. Bununla birlikte örnek olay çalışmaları araştırma ve değerlendirme verilerini diğer araştırma çeşitlerine göre daha çok kişinin anlayabileceği ve erişebileceği bir formda sunmaktadır. Çünkü sunuşun dili olarak da raporlaştırması olarak da e, diğer çalışmalara göre daha e, az yorumlara yer veriyor. Yani özel yorumlara daha az yer veriyor. Bu da daha çok kişinin kişi açısından e, anlaşılabilirliğe yol açıyor. E, örnek olay araştırması pahalı, karışık ve zaman alıcı olabilir. Çünkü geniş bir süreçte yapılması gerekiyor ve farklı veri, veri toplama araçlarının kullanılması gerekiyor. Bu da dezavantajları içerisindedir. Geçerlilik ve güvenilirlik. E, geçerliliği sağlamak için çalışmanın yapı, iç ve dış geçerliliğinin sağlanması gerekiyor. Merriam e, bunun için bazı önlemlerin alınması gerektiğini savunmuştur. Bu önlemleri inceleyecek olduğumuzda araştırmacı çalıştığı durumla etkileşim sürecini uzatmalıdır. E, veri toplarken veri çeşitlemesi yöntemine başvurmalıdır. Çalışmadan elde edilen tem- temel sonuçları katılımcılarla paylaşarak onların görüşlerini almalıdır. Elde ettiği sonuçların e, tutarlılığı için aynı anda çalışan diğer araştırmacının görüşlerine de başvurabilir. Genel olarak bunları bir tabloda toparladığımızda yapı geçerliliğini arttırmak için veri çeşitlemesine başvurulabilir, kanıt zinciri ve katılımcı teyidi. İç geçerliliği arttırmak için şeffaflık ve anlaşılabilirlik, verilerin ulaşılabilirliği. Dış geçerliliği arttırmak için alınacak önlemlere baktığımızda analitik genelleme, güvenilirlik için ise araştırma sürecinin açık bir şekilde tanımlanması gerekiyor. Uzman görüşlerine başvurmak gerekiyor ve dokümanlarla destekleme gerekiyor. Şimdi e, örnek olay araştırmalarına yönelik bazı yanlış anlamalar var. Onlardan bahsedeceğiz. Anlamak masraflı iştir der Sezai Karakoç. Emek ister, gayret ister, samimiyet ister. Oysa yanlış anlamak kolaydır. Biraz kötü niyet, biraz cehalet kafidir. E, yanlış anlaşılmalar beş başlık altında toplanmıştır. Şimdi bu başlıkları inceleyeceğiz. Genel ve teorik bilgi, somut ve pratik bilgiden daha değerlidir. Tek bir durum üzerinde genelleme yapılmaz. Bu nedenle durum çalışması bilimsel gelişmeye katkıda bulunmaz. Bu da bir yanlış anlaşılmadır. Durum çalışması araştırma sürecinin ilk safhasında hipotez geliştirmek için çok faydalıdır. Oysa diğer yöntemler hipotezi test etme ve teori geliştirmede daha uygundur şeklinde bir yanlış anlaşılma var. Araştırmacının önceden var olan inançlarının durum çalışmasının doğruluğunu etkileyici yönünde bir ön yargı var. E, durum çalışmasının temelinde genel önerme ve teoriler geliştirmek ve özetlemek genellikle zordur. Bu da bir yanlış anlaşılma.
Şimdi bu alanda yapılan e, örneklere yer vereceğiz. Okul müdürü Ahmet, okul aile birliği çalışmaları sırasında yaşadıkları sorunları tespit etmek ve bu e, okul aile birliğinin etkililiğini arttırmak istemektedir. Bu nedenle üyelerle görüşmeye karar verir ve bunun için velilerin, öğrencilerin, öğretmenin, diğer üyelerin görüşlerini e, almak ister. Burada Ahmet Müdür'ün yaptığı çalışma durum çalışmasıdır. Selvi ve Demirel iki bin on ikide yaptığı çalışmada ekolojik tatil çiftliklerinin Tatuka projesi deneyimine ilişkin örnek olay incelemesi isimli çalışmasında durum çalışmasına yer vermiştir. Burada Tatuka projesi dediği e, aileler çiftliklere geliyor ve çiftliklerdeki çalışmalara yardımcı oluyor. Ve bunun karşılığında da o çiftlikte barınma, beslenme ve tatil ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Özçetin iki bin on üçte yaptığı çalışmada öğretmen liderliğinin okul liderlik kapasitesinin gelişimine etkisi bir durum çalışması. Bu çalışma da bir durum çalışmasıdır. Şimdi ben e, genel olarak e, durum çalışmalarını kısa bir video ile özetlemek istedim.
Ben bir vaka ile karşı karşıya geldiğimde kendime hemen şu on üç soruyu sorarım. Kaçta, hangi, ne ile, niçin, ne olur, kimi, nerede, nasıl, ne zaman, kimden, neyi, ne belli, neye, kim?
Nasıl?
Çok güzel sorularımızdan bir tanesi de bu zaten.
Hayır, nasıl yani, anlamadım. Tekrar eder misiniz?
Bu sorularla karşılaştığımızda anlayacağız ki bizim çalışmamız örnek olay çalışması. E, bu pandemi sürecinde güzel bir video ile sunumumu tamamlamak istiyorum ben.
Yeryüzünde sağlık en büyük varlıktır, en büyük varlıktır, en büyük varlık. Yeryüzünde sağlık en büyük varlıktır, en büyük varlıktır, en büyük varlık. Çok çalış, çok yorulma, çok çabuk da darılma, her şeyi dert etme, etme kendine. Her şeyi dert etme, etme kendine.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı bir çalışma olur sizin için de.